Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Google hileleri part 1 yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar buraya yazacağınız şey şu. Bir dakika. Bullet for C Bullet for C Un. Arkadaşlar şuradakini yazıyoruz. Şöyle kamera netlesin. Bullet Forge. Ha bakın şurada da yazıyor. Bullet Forge Unlocked. Bakın şurada. Bunu açtığınız zaman arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor önünüze. Buraya basıyorsunuz. Bir dakika, bu değil. Buradan arkadaşlar şuraya mıydı? Biz bir şeyleri yanlış yaptık arkadaşlar. O yüzden bu olmadı. Neyse, bu yolanmış demek ki. Aslında kasko gibi bir oyun açması gerekiyordu. Neyse, ben bunu sonra. Şimdi arkadaşlar benim en sevdiklerimden birisine geçiyoruz. Emu Os yazıyoruz arkadaşlar buraya. Enter diyoruz. Sonra Emu Os var. Bakın şurada. Emuopedia diyorsunuz. Emuopedia yazacak burada. Sonra arkadaşlar böyle bir sürü oyun çıkıyor karşınıza. Şimdi arkadaşlar bunun doğruluğunu nereden size kanıtlayabilirim? Hem bütün oyunlar gerçek. Hem Geometry Dash, hem Flappy Bird, hem de Minecraft'tan arkadaşlar. Minecraft biraz değişik, yani şöyle. Minecraft'ın ilk sürümlerinden birisi ama çok güzel yani. Minecraft'ın ilk sürümlerinden birisi olmasına rağmen çok güzel. Yani azıcık oynayın, şey yapabiliyorsunuz. Kavrayabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar blok koymayı ben tam çözememiştim birkaç şey. Onu da göstereyim size. Şimdi oyunu ilk size verdiğinde şöyle böyle silmeli veriyor taşı. Böyle buraya bastığınız zaman böyle siliyor. Bakın buraya basıyorum, siliyor. Normal şey yerine basıyorum. Bakın şuraya basıyorum, siliyor arkadaşlar. Ve bloğu nasıl koyacağız arkadaşlar? Zaten burada altta var. Şöyle şu ortadaki şeyi oynatarak şey yapabilirsiniz şurayı. Arkadaşlar.
Nasıl koyacağız arkadaşlar? İlk önce hani böyle silmede ya, bir kere şu yandaki tuşa basıyoruz. Sonra arkadaşlar böyle oluyor. Sonra yine bu tuşa basıyoruz. Tekrar silmek istediğimizde yine şu tuşa basıyoruz. Sonra tekrar bu tuşa basıyoruz. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar tabii hepsinin şey yok. Eski şey yok. Sadece Minecraft paralı diye böyle koymuşlar. Hem bu yani şey de daha oyun açıklanmadan önceydi. Yani her yerde bulamazsınız bunu. Şimdi arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı arkadaşlar. Benim arkadaşlar TikTok şey hesabım ya, boş verin ya, takip etmeseniz de olur, bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Bölüm 2 için buna 2 like bekliyorum.